Bir politik lider bir, bir din adamını ziyaret ediyor. Birkaç ay önce, belki de bir yıl kadar önce. Ziyarete ilişkin ziyaret edilen zat şöyle bir açıklama yapıyor bir sene önce. Diyor ki, Ehl-i sünnet itikadına bağlılığıyla iftihar ettiğimiz sayın filanca ya da sayın başbakan diyor, hanemizi şereflendirdiler ve hanemizde bulunan saç-ı şerifle sakalı şerifi ziyaret buyurdular diyor. Nokta. Açıklama bu kadar. O din adamlığı iddiasındaki meczubun açıklaması bu kadar. Saç-ı şerifle sakalı şerifi ziyaret etmişlerdir diyor. Şimdi biz bu açıklamadan şunu anlıyoruz. Bu tabi Peygamber aleyhisselama büyük bir iftira. Peygamberin kimi uzuvları İstanbul'da bu zatın evinde bulunuyor. Bu ve benzeri zatların Peygamber aleyhisselamın tarihsel misyonu ile ilgili kurdukları bir tek cümle yok. Ne buyuruyorsunuz? Bir tek cümle yok. Peygamber aleyhisselamın tarihsel, siyasal misyonu ile ilgili olarak misyonu ile ilgili olarak kurdukları tek cümle yok. Yok, yok. Ama bu zat diyor ki, sahabeye de iftira ederek, onlar diyor peygamberin sümük-ü şeriflerini tebcil ederlerdi diyor. Peygamberin, affedersiniz, sümüğüyle sizin sümüğünüz arasında hiçbir fark yok. Peygamber aleyhisselam bu derekeye indirilmemeliydi. Ama indirilir çünkü dediğim gibi biz İslami bütüne ilişkin incelikleri, İslami bütüne ilişkin dikkati kaybettik.